Selam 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 dostum. Sözcük türlerinin en önemli konularından bir tanesi de sizlerleyim bugün. Zarflar. Sıfatlara benzeyen bu arkadaşları gelin birlikte derinlemesine inceleyelim. Ama öncesinde kanalıma abone olup bir like atarsan ve şu Hasan Hocan'ı bütün arkadaşlarına tavsiye edersen çok mutlu olurum. Haydi başlıyoruz. Evet, sözcük türlerinden zarflardayız. Hemen tabloyu görelim. Zarfların arkadaşlar beş çeşidi var. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı ve soru zarfı. Videonun başında zarfların sıfatlara benzediğini söylemiştim. Bakalım hangi açıdan benziyor ve farkı nedir? Buna değinelim arkadaşlar. Şimdi sıfatta ne yapıyorduk? İlk önce bir tane isim buluyorduk. Sonra o ismi niteleyen, belirten bir kelime arıyorduk. Buna da sıfat diyorduk. Zarflarda da çekimli bir fiil arayacağız. Sıfatlar isimleri niteler, belirtir. Zarflar da fiilleri belirtir arkadaşlar. Ve genellikle cümlemiz eğer devrik değilse fiilden önce kullanılır. Bir kelime şeklinde de olabilir, bir sözcük şeklinde de olabilir, bir kelime grubu şeklinde de olabilir. Ancak şunu da bileceğiz arkadaşlar. Zarfların bazı türleri sıfatların derecesini de bildirebilir veya fiilimsileri yahut başka zarfları da niteler veya derecelerini belirtir arkadaşlar. Hadi slaytlarımıza devam edelim o zaman. Her şey nasıl bakın bir bir çözülecek şimdi. Ne demiştik? Sıfat isimden önce gelir. Zarf ise genellikle fiillerden önce gelir arkadaşlar. Ve yine genellikle zarflar cümlenin öğelerinden zarf tümlecini oluştururlar. Bu bilgiler de aklımızın bir kenarında kalsın. Şimdi zarf türlerine geçebiliriz. Durum zarfı. Fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verir arkadaşlar. Şimdi neye benziyor bu? Niteleme sıfatına benziyor değil mi? Niteleme sıfatında isme nasıl sorusunu soruyorduk. Ama durum zarfını bulurken fiile nasıl sorusunu soracağız. Buradaki kriterimiz neydi? Sıfatları ve zarfları bulurken doğru sözcüğe doğru soruları sormaktı. İşin mantığı buydu. Şimdi zarflar fiile sorulan sorulardı. Bunu da anlattım. Hemen fiile şu soruyu soracağız. Nasıl? Fiile sorduğumuz nasıl sorusuna cevap veren kelime o fiilin nasıl ortaya çıktığını, nasıl yapıldığını bildirir. Buna da durum zarfı deriz arkadaşlar. Mesela bazı ikilemeler, yansıma sözcükler, deyimler, zarf fiiller cümlede durum zarfı şeklinde olabilirler. Bakalım nasıl oluyormuş bu? Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Soruyu neye soracaktık? Çekimli bir fiile soracaktık. Çıkacaksın sözcüğüne bakalım. Çıkacaksın çekimli bir fiildir. İsim soylu sözcüklerden sonra fiillere geçeceğiz. O zaman çekimli fiilin ne olduğunu da anlatacağım arkadaşım. Ama şu an birazcık ön bilgin olduğunu düşünerek hareket ediyorum. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır çıkacaksın. Bu çıkacaksının fiil olduğunu nasıl anlayacaktık? Makmek ekini getirecektik çıkmak sözcüğüne. Anlamlı oluyorsa fiildi. Bunu ilk dersimizden görmüştük zaten. O zaman burada çekimli bir fiil vardır diyeceğiz. Ve nasıl sorusuna cevap veren ağır ağır ikilemesi de durum zarfıdır diyebiliyoruz arkadaşlar. Yağmur şakır şakır yağıyordu. Yağıyordu. Yağıyordu bizim yüklemimiz. Çekimli bir fiildir aynı zamanda. Bizim için önemli olan kriter çekimli bir fiil olması. Nasıl yağıyordu? Şakır şakır. Bakın yine burada ikileme nasıl sorusuna cevap verdi ve durum zarfı oldu.
Dişlerini bileyerek kavgadan çekilmek zorunda kalmış. Kavgadan çekilmek zorunda kalmış. Nasıl çekilmek zorunda kalmış? Dişlerini bileyerek. Diş bilemek bir deyimdir. Yani deyimlerde durum zarfı görevinde olabilir demiştik. Bir sonraki notumuza geçelim. Fiile sorulan nasıl sorusuna yanıt veren bazı kelimeler cümleye kesinlik anlamı katar. O işin kesinlikle gerçekleştiğini bize söyler. Asla vazgeçemem senden, asla. Vazgeçemem. Nasıl vazgeçemem? Asla vazgeçemem. Kesinlik anlamı verdi değil mi? Aynı zamanda durum zarfıdır arkadaşım. Senin yüzünü bir daha görmek istemiyorum. İstemiyorum. Nasıl istemiyorum? Bir daha istemiyorum. Durum zarfıdır. Bütün yolları mutlaka deneyeceğiz. Başarıya ulaşmak için bütün yolları mutlaka deneyeceğiz. Senin bu dersi anlayabilmen için ve bunlardan hiç soru kaçırmaman için Hasan Hocam bütün yolları deneyecek arkadaşım. Deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Mutlaka deneyeceğiz. Yine kesinlik anlamı kattı. Yineleme bildiren ifadeler de durum zarfı olabilir. Şimdi ikilemeler durum zarfı olabilir demiştik değil mi? Bir şeyin tekrar edildiğini bildiren ifadeler de durum zarfı oluşturabilir. Lütfen ikide bir sözümü kesme. Şimdi burada sözünü kesen biri var ve sürekli karşısındakinin sözünü kesiyor. Bakın yineliyor olayı. Sözümü kesme. Nasıl sözümü kesme? İkide bir yine durum zarfıdır. Bu şarkıyı bir daha okur musun? Şarkıyı daha önceden okumuş değil mi? Bir daha tekrar okumasını istiyor. Yani okuma işinin yinelenmesini istiyor. O zaman nasıl okur musun? Bir daha okur musun dediğinde ne diyeceğiz burada? Yineleme bildiren bir ifade durum zarfı olarak kullanılmıştır diyeceğiz. Şimdi diğer örneklere bakalım. Her şeyi içtenlikle anlattım sana. Anlattım çekimli bir fiildir. Nasıl anlattım? İçtenlikle. Cevap verdiği için durum zarfı. Severek ayrılanlar bilirler ayrılığı. Nasıl ayrılanlar? Severek ayrılanlar. Burada ayrılanlar çekimli bir fiil midir arkadaşlar? Değildir. Ancak, ancak fiilimsi konusuna geldiğimizde buna bir daha değineceğim. Ayrılanların üzerindeki an en eki fiilimsidir. Zarflar ne yapıyordu? Fiilimsilerin de üzerine gelebiliyordu değil mi? O zaman nasıl ayrılanlar sorusuna cevap verdiğimizde severek sözcüğünü buluyorsak ve bir fiilimsinin önüne gelip onunla ilgili bir bilgi verdiyse, nasıl olduğunu bize söylediyse buna da ne diyeceğiz? Durum zarfıdır diyeceğiz aynı şekilde. Güzel bakanın önüne karşısındakinin kalbinden geçenler de apaçık serilir. Şimdi serilir yüklem. Nasıl serilir? Apaçık. Serilir sözcüğü çekimli bir fiildir. Ve buna sorduğumuz nasıl sorusuna cevabı ne verdi? Apaçık kelimesi verdi. Dolayısıyla bu bir nedir? Durum zarfıdır. Nasıl sorusuna cevap verdiği için. Güzel bakanın, bakmak bir fiildir. Ama bakanın dediğimiz zaman burada bakmak sözcüğü artık bir fiil değildir. Üzerine an en sıfat fiil ekini almıştır. Fiilimsinin önüne gel- gelerek o fiilimsi olan kelimenin nasıl olduğunu bize söylediğinden dolayı ne diyoruz bur- burada arkadaşlar güzel kelimesine? Durum zarfıdır diyoruz. İkincisi zaman zarfı arkadaşlar.
Fiile ne zaman, ne kadar süre sorularını soruyoruz. Burada bize işin ne zaman yapıldığını söylemesi gerekiyor. Şimdi bazı ekler vardır. O ekler normal görevinin dışında başka görevlerde de kullanılabiliyordu. Cümlenin içerisinde farklı anlamlar bize verebiliyordu. Böyle ekler de işte kimi zaman zaman zarfı yapabiliyormuş. Bakalım, ben güneş gözlüğümü güneşli havalarda değil, güneşe özlem duyduğum havalarda takarım. Şimdi burada havalarda sözcük, sözcüklerine bakalım. Ne zaman takarım? Bakın, takarım çekimli bir fiildir. Ve ne zaman sorusunu sordum. Cevap olarak ne verdi bana? Güneşe özlem duyduğum havalarda. Şimdi dade normalde yer bildirir değil mi? Ama burada zaman bildirmiş. Güneşe özlem duyduğum zaman takarım anlamı verdiği için buradaki dade eki zaman zarfı yapmış arkadaşım. Bazı edatlarla birlikte zaman anlamı veren zarf grupları da oluşturulabilir. Edat konusunda bir daha değineceğim buna. Yani bazı konuları bu şekilde anlatmamın sebebi şu. İlerleyen konularda hem konuyu tekrar etmiş olacağız, hem şimdiden gelecek konuyla ilgili ön bilgin olacak, hem de zaten biraz biliyorsan bu konuyu öğrenmen daha da kolaylaşacak. Ne dedik? Bazı edatlarla zaman anlamı veren zarf grupları oluşturulabilir. Sabaha kadar uyumadan ders çalış. Şimdi kadar sözcüğüne bakalım. Kadar bir edattır. Tek başına anlamı yok. Cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında bir daralma meydana geliyor. Ders çalıştı. Ne kadar süre ders çalıştı? Sabaha kadar. Bakın ne kadar süre. Çalıştı çekimli fiil. Çalıştı çekimli fiiline ben ne kadar süre sorusunu sordum ve bana sabaha kadar cevabını verdi. Dolayısıyla bu da nedir diyeceğiz? Zaman zarfıdır diyeceğiz. Diğer örneklere bakalım. Bu yüzden her gece ben her gece üzülmüşüm. Buradaki üzülmüşüm çekimli fiili virgülden öncesi ve sonrası için ortak kullanılmış. Bu yüzden her gece ben üzülmüşüm. Ne zaman üzülmüşüm? Her gece. Aynı şekilde buradaki her gecede üzülme işinin ne zaman yapıldığını söylediği için bize zaman zarfıdır diyeceğiz. Sorduğunuz kadın az önce buradan geçti. Geçti çekimli bir fiildir. Ne zaman geçti? Az önce geçti. Zaman zarfıdır. Nihayet çabaları karşılığını bulacaktı. Ne zaman bulacaktı? Nihayet bulacaktı. Bu yıl kendimizi başarıya odaklıyoruz. Odaklıyoruz. Çekimli fiildir. Ne zaman odaklıyoruz? Bu yıl odaklıyoruz. Şimdi zarflar bir kelime olabileceği gibi bir kelime grubu da olabilirler. Yoğun bir iş temposunun ardından sabahleyin kuş cıvıltılarıyla uyandım. Uyandım burada çekimli bir fiil. Ne zaman uyandım? Yoğun bir iş temposunun ardından sabahleyin uyandım. Dolayısıyla kırmızıyla boyadığımız yerin tamamı zaman zarfıdır. Zaman anlamı vermiştir. Hasta çocuk geceden beri ateşler içinde. Şimdi arkadaşlar bu cümlemizin bir yüklemi var mı? Yok. Eksiltili bir cümledir bu. Bunun sonunda üç nokta var. Peki zarfı bulmak için biz soruları neye soruyorduk? Çekimli fiile soruyorduk. Çekimli fiiller cümle içerisinde her zaman yüklem durumundadır. Biz böyle durumlarda şunu yapacağız.
Bu cümleyi tamamlayacağız arkadaşlar. Hasta çocuk geceden beri ateşler içinde yanıyor şeklinde tamamlayacağız. Ne zaman yanıyor? Geceden beri. Edatla oluşturulan bir zaman zarfı oluşuyor bu şekilde arkadaşlar. Haftaya bu konulardan sınav yapacağım. Beni anlayarak dinleyin lütfen. Ne zaman sınav yapacağım? Ne zaman yapacağım? Haftaya yapacağım. Dolayısıyla haftaya sözcüğü de zaman bildirdiği için ve çekimli fiile sorduğumuz bir soruya cevap verdiği için biz buna zaman zarfı diyeceğiz. Gel gelelim yer yön zarflarına. Bu zarfı bulmak için çekimli fiile fiilimize nere sorusunu soracağız ve bize fiilin yöneldiği yeri söyleyecek. Şimdi aşağıda yaygın olarak kullandığımız yer yön zarfları var. Bu zarfların üzerine bir çekim eki geldiğinde artık o kelime zarf özelliğini kaybeder ve isme dönüşür. Hemen şu örneklere bakalım. Yolumuz uzun dostlar. Her zaman her zaman daha ileri bakmalısınız. Şimdi ileri sözcüğüne bakalım şurada. Nere bakmalısınız? İleri bakmalısınız diye cevabımızı aldık. Burada zarftır. Ancak ileriye bakmalısınız derse bize bir noktayı işaret eder. Dolayısıyla artık bu bir zarf değildir, isimleşmiştir. Yani isim olarak kullanılıyor deriz ve isimdir deriz. Çıktığın bu yoldaki tüm engellere rağmen asla geri dönmeyeceksin. Nere dönmeyeceksin? Geri dönmeyeceksin. Geriye deseydi isim diyecektik. Ama üzerine herhangi bir çekim eki almamış, hal eki, çoğul eki vesaire hiçbir şey almamış. Yer yön zarfı diyeceğiz arkadaşım. Mağaranın aydınlık girişini geçmişlerdi ancak ilerisi oldukça karanlıktı. Bakın bahsettiğim konu bu işte. İleri bizim kelimemizin kökü ama üzerine sığsi ekini almış. Bu bir çekim ekidir. Dolayısıyla artık bu bir zarf değildir. Yer yön zarfı değildir. İsimdir. Kuşları görebilmen için yukarıya bakman yeterli. Yukarı kelimesinin üzerine yönelme haleki gelmiş. Halekleri neydi? Çekim ekiydi. Dolayısıyla burada da isimleşmiştir diyeceğiz. Şimdi yer yön zarfını bulmak kolay. Burada bizi tuzağa düşürecek nokta özellikle bu. Yer yön zarfı olan kelimenin üzerine çekim ekinin gelmiş olması. O yüzden bu örneklerden bolca yaptım. Bütün mahalleli taşlı yolu aşağıdan koşarak geldiler. Aşağı yer yön zarfıdır ama üzerine ayrılma haleki gelmiş ve artık zarf özelliğini kaybedip isimleşmiş. İçerideki adam perdenin arkasından burayı izliyordu. Şimdi bakın, çok dikkat etmeniz gereken çok önemli bir tüyo veriyorum size. Yer yön zarfı olan sözcükler cümledeki kullanım yerine ve anlamına göre sıfat veya isim olabilirler. Yani zarf özelliklerini kaybetmiş olabilirler. Şimdi içeri sözcüğü neydi normalde? Yer yön zarfıydı değil mi? İçerideki demişiz. Üzerine bakın çekim eki almış. O zaman ne yapacağız bu? Bir kere zarf değildir diyeceğiz. Peki ne olabilir diyeceğiz? Detayına bakacağız. Hangi adam? İçerideki adam. Ne oldu burada? İsme soru sorduk değil mi?
Dolayısıyla bu bir sıfattır diyeceğiz arkadaşım. Zarf değildir diyeceğiz. Bir de cümlemizin devamına bakalım. Burayı izliyordu. Burada da yine bir yer yön bilgisi var değil mi? Ama ne yapmış? Bura kelimesi üzerine bir çekim eki almış ve artık zarf özelliğini kaybedip isimleşmiş arkadaşım burada da. Sen kendine inan, çalış ve ötesini düşünme. Öte bir yön bildirir normal şartlarda, bir zarftır diyebiliriz. Ancak ne yapmış yine burada üzerine ek gelmiş, çekim eki gelmiş ve artık bir isme dönüşmüş diyeceğiz. Gel gelelim miktar zarfına. Bundan önceki zarflarda genellikle fiillere ve fiilimsilere sorular sorup cevaplar alıyorduk. Burada iş birazcık daha değişiyor. İşin içine başka zarflar ve sıfatlar da giriyor. Ne kadar sorusu soracağız arkadaşlar. Fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ve başka zarflara ne kadar sorusunu soracağız. Ve onun bize derecesini, miktarını söyleyecek. Bakalım nasıl oluyor? Sokakta kimseler yoktu. Aniden lambalarda sönünce çok korkmuştu. Şimdi korkmuştu çekimli bir fiildir. Ne kadar korkmuştu? Çok. Bakın ne yaptı burada? Fiile sorduğumuz nasıl sorusuna bu bir fiildir. Cevap verdi. Ne kadar sorusuna cevap verdi? Miktar zarfıdır buradaki çok. Birazcık çalışarak sınav mınav kazanamazsın. Arak erek normalde nedir? Zarf fiil ekidir, fiilimsidir. Çalışmak fiilin üzerine gelmiş. Fiilimsilere ne kadar sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyorsak buradaki gibi birazcık örneğindeki gibi burada da miktar zarfı vardır diyeceğiz. Sen benim en kıymetlimsin. Şimdi burada çözmen gereken bir bulmaca var öncelikle. Kıymetlimsin. Kıymetli arkadaşımsın dedim mesela. Kıymetli arkadaş. Nasıl arkadaş? Kıymetli arkadaş. He, kıymetli bir sıfat. Adlaşmış sıfat oldu. Peki buradaki en arkadaş sözcüğünü mü niteliyor yoksa kıymetin derecesini mi söylüyor? Kıymetin derecesini söylediği için ene burada miktar zarfı diyeceğiz. Gayet güzel bir yer burası. Nasıl bir yer? Güzel bir yer. Şimdi bir yer, buradaki yer sözcüğü isim. Güzel sözcüğü sıfat. Buradaki gayet kelimesi de ne yaptı? Güzelin bir özelliğini söyledi, miktarını. Ne kadar güzel? Gayet güzel. Bu aldıklarınız bin lira kadar tutar. Tutar nedir arkadaşım? Fiildir. Ne kadar tutar? bin lira kadar tutar. Ne yaptı burada da? Yine bir miktar bildirdi değil mi? Ve ne kadar sorusuna cevap verdi. Ve aynı şekilde fiile sorduğumuz ne kadar sorusuna cevap verdi. Ne diyeceğiz buna? Bu da miktar zarfıdır diyeceğiz. Şimdi o zaman neymiş? Miktar zarfları bir isimden önce gelirse sıfat olur. Ancak bir fiilden, bir sıfattan, başka bir zarftan veya fiilimsiden önce gelirse miktar zarfı olur. Hemen örneğe bakalım. Çok naz aşık usandırırmış. Şimdi burada naz isim değil mi? Ne kadar naz? Çok naz. O zaman bu nedir? Sıfattır arkadaşım. Daha gidecek çok yolumuz var. Yol nedir arkadaşım? İsimdir. Ne kadar yol? Çok yol. İşte buradaki çok da sıfattır. Ama çok korkmuştu örneğini bir daha hatırlayalım. Fiile ne kadar sorusunu sorduk. Aldığımız cevap çok kelimesi. İşte bu miktar zarfı oluyor. Aradaki fark bu. Gel gelelim soru zarfına.
Diğer zarfları bulmak için sorduğumuz soruları ve kullanım yerlerini bileceğiz. Yani diğer zarf türlerini bileceğiz. Soru zarfında da sorulan soruya verdiğimiz cevap bir zarfı karşılıyorsa, bir zarfa karşılık geliyorsa ne diyeceğiz? Soru zarfı vardır diyeceğiz. Bu kadar basit. Bir de bir dipnot, önemli bir dipnot. İçinde soru zarfı bulunan cümlelerin tamamı soru anlamı ifade etmeyebilir. Ama bu şu demek değil, burada soru zarfı yoktur anlamına gelmiyor. Örneklere bakalım arkadaşlar. Nicedir görüşmüyorsun. Şimdi burada nicedir ne zamandan beri, ne zamandır görüşmüyorsunuz anlamı taşıyor değil mi? Ben buna epeydir görüşmüyoruz diye cevap verebiliyorum. Epeydir görüşmüyoruz. Epey ne oldu burada arkadaşlar? Zarf oldu. Aldığımız cevap bir zarf oldu. Nicedir de o zaman soru zarfıdır. Geçtiğimiz yazdan beri görüşmüyoruz demişim bak. Geçtiğimiz yazdan beri. Beri burada edat. Edatla oluşturulan bir zarfla cevap verdik. Dolayısıyla nicedir soru zarfı diyeceğiz. Buna ne kadar katlanacağım? Ne yazık ki sonsuza kadar katlanacaksın. Kadar. Ne kadar sorusu. Katlanacağım kelimesi çekimli bir fiildir ve ne kadar sorusunda da sonsuza kadar şeklinde bir cevap alabildik. Yani verdiğimiz cevap bir zarfı oluşturdu. O zaman ne kadar burada zarftır diyeceğiz. Leyla ile niçin çalışmak istemedin? Çok disiplinsiz davrandığından istemedim. Fiile sorduğumuz niçin sorusuna ne yaptık? Cevap aldık burada. Dolayısıyla buradaki niçin sorusu soru zarfıdır diyeceğiz. İlişkilerde eşler birbirine nasıl davranmalı? Cevap verelim. Eşler birbirlerine kesinlikle saygılı ve hoşgörülü davranmalılar. Davranmalılar çekimli bir fiil. Nasıl davranmalılar sorusuna cevap verdik değil mi? Kesinlikle saygılı ve hoşgörülü olarak cevap verdik. O zaman bu nasıl sorusu bir zarfı buldurmaya yönelik olduğu için ne diyeceğiz buna? Soru zarfıdır diyeceğiz. Şimdi şu aman dikkat dediğimiz açıklamayla ilgili bir örnek var burada. Ne çektin be kardeşim? Burada bir soru anlamı var mı arkadaşlar? Yok. Ama biz buna yine de cevap verelim karşımızdakine. Çok çektim be abi. Çok çektim. Çektim çekimli bir fiildir ve ne kadar çektiğimi söylemişim değil mi? Çok kelimesini kullanarak o zaman bu ne soru zarfıdır diyeceğiz. Ne kadar da yedik amma da acıkmışız. Şimdi burada soru anlamı var mı? Yok. Sadece çok yemek yediğini belirtmiş değil mi burada? Biz gene de buna cevap verelim. Abi çok yedik be. Çok yedik. Bakın yine ne yaptı? Biz zarfa karşılık cevap bulduk. O zaman burada da soru zarfı vardır diyeceğiz. Okuldan eve ne zaman geleceğini söylemem maalesef mümkün değil. Ne yaptı burada yine? Soru anlamı vermedi. Bir soru sormadı. Ancak ne zaman sorusu aynı şekilde soru zarfıdır arkadaşlar. Şimdi zarflar konumuzu bitirdik. Artık örneklere bakacağız. Çalışmaları yapacağız. Siz de bu çalışmaları bitirdikten sonra, ben bitirdikten sonra aynı şekilde P D F'yi indirerek yapabilirsiniz ki kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi yapacağımız çalışmada önceki derslerde olduğu gibi yine bazı zarfları söylemeyeceğim. Bazı alanları boş bırakacağım. Bunları sizin doldurmanızı istiyorum. Cevapları bana mesaj olarak gönderebilirsiniz veya videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İnteraktif bir katılım bekliyorum arkadaşlar. Bu arada hazır buraya kadar gelmişken hani unutmuşsunuzdur diye söylüyorum. Bir beğeni atın. Bir de beni takip etmiyorsanız takip edin. Hele bir de beni arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, onların da takip etmesini sağlarsanız şu Hasan hocanızı çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu çalışmaların P D F'lerini dersten sonra indiriyorsunuz. Aynılarını tekrar yapıyorsunuz. Şimdi alıştırmalara geçebiliriz. Elbet bir gün buluşacağız. Buluşacağız çekimli bir fiil.
Fiile sorduk. Ne zaman buluşacağız? Bir gün. Bir cevap aldık değil mi? O zaman bu ne zaman sorusuna cevap verdiğinden zaman zarfıdır diyeceğiz. Peki elbet nedir arkadaşlar? Bunu size bırakıyorum. Ali amca endişeli endişeli yürüyordu. Yürüyordu çekimli bir fiil. Nasıl yürüyordu? Endişeli endişeli. Nasıl sorusuna cevap verdi ya. Ne yapacağız buna? Durum zarfıdır diyeceğiz. Yukarıdan aşağı gel diye seslendi. Şimdi burada bir özel bir durum var. Bunu tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Bu soruyu doğru cevaplayana benden bir tane Lamborghini. Hadi bakayım iyisiniz yine. Derslerimi ne kadar seviyorsunuz? Derslerinizi çok seviyoruz Hasan Hocam. Ne yaptınız? Soruyu kime sordunuz? Çekimli bir fiile sordunuz. Verdiğiniz cevap da çok seviyoruz şeklinde oldu. Bir fiilin önüne gelerek onun miktarını belirtti. Dolayısıyla buradaki ne kadar sözcüğü nedir arkadaşlar? Soru zarfıdır. Hemen soru zarfını işaretleyelim. Vakti zamanında bir padişah yaşarmış. Yaşarmış çekimli bir fiil. Bu arada vakti zamanında hikayelerimi dinlemediyseniz Instagram hesabımda tamamı var. Geçin dinleyin arkadaşlar. Hem güzel şeyler öğreneceksiniz hem de harika zaman geçireceksiniz. Yaşarmış yüklem. Ne zaman yaşarmış? Vakti zamanında yaşarmış. Ne var diyoruz o zaman burada? Zaman zarfı vardır diyoruz. Çayınıza ne kadar şeker alırsınız? Bunu size bırakıyorum. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Şimdi tükürsen tükürsen. Nere tükürsen aşağı. Bakın ne yaptı? Yerini yönünü belirtti bize. Aynı zamanda üzerine de aşağı ve yukarı kelimeleri çekim eki almamış. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Çekim eki almadığı için ve bir yer yön bildirdiği için yer yön zarfı diyeceğiz. Her yaz harçlığımı çıkarmak için çalışmak zorundaydım. Anılarım depreşti arkadaşlar bu örneği görünce. Ben de mesela her yaz muhakkak bir işte çalışırdım. Hatta üniversiteden mezun olduğum yıl bile yaz tatilinde cep harçlığımı çıkarmak için parklarda mısır sattığımı biliyorum. Ha, sadece ben değil, kardeşlerimle beraber yapardık. İhtiyacımız olduğu için mi? Hayır. Sadece aile bütçesine katkı olsun diye yapardık ve çok eğlenirdik bunu yaparken. Unutamadığım anılarımdan mesela biri de budur. Her yaz harçlığımı çıkarmak için çalışmak zorundaydım. Şimdi ne zaman çalışmak zorundaydım? Her yaz. Burada ne var diyoruz? Zaman zarfı bir kere vardır diyoruz. Peki başka bir şey var mı? Niçin çalışmak zorundaydım? Harçlığımı çıkarmak için. Şimdi notları hatırlayalım. Edatlarla kurulan söz öbekleri durum zarfı oluşturuyor değil mi? Zorundaydım kelimesine ben neden sorusunu sorduğumda aldığım cevap harçlığımı çıkarmak için olduğundan burada durum zarfı vardır diyeceğiz. Çalışma arkadaşlarına adam gibi davranacaksın. Aksi takdirde kapı şurada. Davranacaksın. Nasıl davranacaksın? Adam gibi davranacaksın. Adam gibi yine edatla kullanılmış bir söz öbeği değil mi? O zaman nasıl sorusuna da cevap verdiğinden burada durum zarfı oluşturmuş. Dikkatlice etrafına bakarak yolun karşısına geçiyor. Bunu size bırakıyorum dostlar. Çok tatlı bir bebekti. Yatağında sessizce mışıl mışıl uyurdu. Arkadaşlar bu cümle bir hazine, bir sandık, İçinde bir ton zarf var bunun. Bakalım şimdi bunlara. Bebekti. Nasıl bebekti? Tatlı bir bebekti. Şimdi buradaki tatlı bir ne arkadaşlar? Sıfat. Çünkü bebek kelimesi bir isim değil mi? Ama çok kelimesine bakalım. Çok kelimesi burada çok bebekti mi? Bebeğin miktarını mı bize vurguluyor? Yoksa tatlılığın miktarını mı? Tatlılığın derecesini mi? Tatlılığın derecesini, yani bir sıfatın derecesini bize vurguladığı için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Miktar zarfı diyoruz. Mışıl mışıl uyurdu. Şimdi uyurdu. Nasıl uyurdu? Mışıl mışıl. Durum zarfı değil mi? Peki nasıl uyurdu? Bir tane daha zarf var. Sessizce uyurdu. Sessizce de aynı şekilde durum zarfıdır. Hemşerim, arabanı biraz ileri çeksene diye çıkıştı. Çeksene. Nere çeksene? İleri çeksene. İleri dediği için, üzerine çekim eki almadığı için biz buna ne diyoruz? Yer yön zarfı diyoruz elbette. Bütün gece sessizliğini korudu. Hiç konuşmadı. Konuşmadı, yüklem, aynı zamanda çekimli bir fiil. Ne kadar konuşmadı? Hiç konuşmadı. Çekimli fiilin miktarını söylemiş, derecesini söylemiş bize. Miktar veya derece zarfı diyoruz buna. Biraz yavaş konuş. Şimdi konuş çekimli bir fiil arkadaşlar. Nasıl konuş? Yavaş konuş. Fiile sorulan nasıl sorusuna ne cevap veriyordu? Zarf cevap veriyordu değil mi? Durum zarfı. Bir de burada biraz kelimesi var. Biraz neyi burada destekliyor arkadaşlar? Neyin derecesini bize söylüyor? Yavaşlığın derecesini söylüyor değil mi? Ne kadar yavaş konuş? Biraz yavaş konuş. Miktar zarfı diyeceğiz biz bununla. Çok fazla yoruldum. Biraz dinlenmeliyim. Bunu sana bırakıyorum arkadaşım. Cevabını bul, yorumlara at. Ağırbaşlı davranınca herkes onu saygıyla dinledi. Dinledi, çekimli bir fiildir. Nasıl dinledi? Nasıl sorusunu biz çekimli bir fiile sorduk ve aldığımız cevap saygıyla oldu. Çekimli fiile sorulan nasıl sorusuna cevap veren zarf türü neydi arkadaşlar? Durum zarfıydı. Ahan da burada durum zarfı vardır diyoruz. Böylece zarflarla ilgili dersimizi de bitirmiş bulunmaktayız dostum. Bir dahaki derste edat, bağlaç ve ünlemleri göreceğiz. Bu konularla alakalı bol bol soru çöz. P D F'leri indir, notlarını çıkar, yaptığımız alıştırmaları tekrar kendi başına yap ve benim özellikle boş bıraktığım kısımları yorumlara yaz. Dersime katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Sağlıcakla dostlar.